Eğitim Birsen, Ordu İl Başkanlığı Öğretmenlik Meslek Kanunu taleplerini ifade etmek için basın toplantısı düzenledi. Toplantıda, yetiştirilmesinden emekliliğe kadar olan her aşamayı içeren, öğretmenlik mesleğinin bütün olarak ele alınan bir kanun olmaması büyük bir eksikliktir denildi.
Öğretmenler toplumun mühendisidir. Öğretmenlerin huzuru, barışı, özlük, ekonomik, sosyal hakkının zirvede olması polisin sayısını azaltacak, cezaevlerinin kapısına kilit vurulacaktır. Onun için öğretmenleri mutlu etmek en büyük hedefimizdir. Bu anlamda Öğretmenlik Meslek Kanunu acilen çıkmalı diyoruz ve şöyle belirtiyoruz.
İnsanın özünü keşfetmeye, kişiliğini inşa etmeye yönelik en büyük eylemi eğitimdir. Eğitimin baş aktörü öğretmen, insanlığın kadim ve vazgeçilmez mesleklerinden biri de öğretmenliktir. Öğretmen, çocukların şuur sermayesini arttırmanın, idrakini geliştirmenin, varoluş sırrına ermenin, hikmeti keşfetmenin rehberidir.